Merhabalar.
Yavaş yavaş lan oluyor.
Ne oluyor? Ne oluyor?
İki tarikatı birleştirecek kişi ben olmalıyım.
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Senin gibi acayip bir hıyar dünyada görmedim vallahi.
Hoş geldiniz.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel. Gel hele gel.
Gölgelerde yaşıyorum.
Hello motherfucker.
Düşman katledildi.
Delidir, yakalayın. Deli.
İkide iki.
Aynen aynen.
Düşmanı katlettin. Geri çekil.
Nereden çıktın lan sen? Çıkmadım abi, iniyor.
Bir kule susamış.
Kusura bakma ama sende biraz gerizekalılık var mı?
Gölgeler en iyi dostu.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Bu yolda
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu. Ya bir değişiklik olsun, bıktık ya. Bıktık.
Aklın ve zaferin yolu ninjalıkla.
Takımın bir kule yıktı.
Ne oluyor lan?
Takımın kaplumbağayı katletti.
İhanetin bedeli kandır.
Ya hak.
Bir düşmanı katlettin. Takımın bir kule yıktı.
Ninjalık sonu olmayan bir eğitimdir. Son görecekleri şey yalnızca bir gölge olacak.
Delidir, yakalayın. Deli.
Düşmanı katlettin.
Mesele kazanıp kaybetmek değil. Mesele sadece inanç.
Buradayım ve buradayım. Siz de buradasınız.
Katil. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Kızım yakala onu, yakala onu.
Takımın bir kule yıktı.
Nasıl taktiği buradayım? Sahnede bilgi, deneyim, disiplin.
Altan bas Altan, adam bizi karısı yapacak Altan.
İki tarikatı birleştirecek kişi ben ol.
Tut oğlum. Tut. Tut. Aferin oğluma.
Kömür buldum lan.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Sakin ol oğlum.
İndirin lan silahları. İndirin, indirin basmayanın anasını avradını lan.
Kendine gel.
Zafer!